Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yine öyle ya da böyle yapacağız biz bu kanalı diyor ve ısrar ediyor. Ve ısrarını da anlamak da mümkün değil. Nedir yani bu kadar ekonomik sıkıntı varken bu, illaki bu kanalın yapılmasındaki ısrarı bize de anlatmanı istiyorum abi. Nedir bu Kanal İstanbul? Doğru mudur? Niye ısrar ediyoruz? Bu ayrıntıları alalım abi senden.
Şimdi önce niye ısrar ettiğimizi bilmiyoruz. Bu bir kere bir proje değildir. Devlet projesi hiç değildir. Bu sadece şu anda bir fikirdir. Bir fikrin projeye dönüşebilmesi için fizibilitesinin, yani yapılabilirlik hesaplarının yapılması ve bunun pozitif çıkması lazım. Böyle bir rapor, fizibilite raporu şu anda yok. Yapılan bir takım raporların veya söylemlerin de tamamının arkası boş. Bu fikir ilk ortaya çıktığı zaman e, ana tehdidin Montreux Anlaşması'nın delineceği e, endişesiydi. Öyle algılanıyordu ana tehdit. E, ben de öyle düşündüm işin açığı. Açtım Montreux Sözleşmesi'ni okudum. O dönemde hatırlarsanız ya bir anlaşma yapmışlar, gelen geçiyor, para alamıyoruz diyorlar. Anlaşmada şöyle bir şey var. Lahika birdeki ücretler dışında herhangi bir ücret alınamaz diyor. İki, Lahika birin ikinci maddesinde de alınan ücretler bayrağa göre değişmez. Yani ne ücret alınıyorsa herkesten aynı ücret alınır diyor. Lahika ikideki para birimi altın frank. Burada bilinmeyecek şey altın frank. Altın frank nedir? Altın frank bizim Cumhuriyet altına benzer bir para birimi ve sıfır virgül yirmi dokuz gram yani e, altın var bu paranın içerisinde. E, şimdi oradan hesap edince dehşet bir rakam gördüm sevgili Erdem. Son geçen e, gemi miktarına göre yıllık iki yüz yirmi bir ton ya da dokuz milyar dolar karşılığı ücret almamız gerekiyor. E hani ücret almıyorduk dedim. Ben bir makale yazdım. Ya dedim sizin bundan haberiniz var mı? Haberiniz varsa bu ücretlerden niye almıyorsunuz? Ha, devlet haklıdır. Almamak için bir gerekçeniz vardır. İşte Ruslar bu işten çok etkilenecek diye bir anlaşma yapmışsınızdır. Oradan para alamayacaksınız. Kanaldan nasıl para alacaksınız? Oradan ucuza geçilen, çünkü bedava değil bakın şu anda bu ücretler alınıyor ama çok düşük.
Yani bu boğazlardan geçişte mutlaka bir para ödenmesi gerekiyor. Ancak bu ödeme yapılmıyor.
Evet.
Bu ödeme yapılmıyor ve kanal kanal yapılarak sanki buradan bu kanal kullanılarak para kazanacağız diye de bir sunum yapılıyor.
Yapılıyor. Evet, bu sunum ya yalan ya yanlış. Şimdi bugün para alınıyor. İsteyen herkes Ulaştırma Bakanlığı'nın Denizcilik Müsteşarlığı'nın sayfasına girerek buradan alınan paraları görebilir. Ama yüz yirmi bin dolar alacağımız bir gemiden dört bin beş yüz dolar alıyoruz. Hatta orada bir hesaplama makinesi var. Orada hesaplayabilirler. Geçişten para alınmıyor bir kere yalan.
Niye? Niye? Niye?
Eh, niye? Şimdi e, bu Bretton Woods diye bir olay var biliyorsunuz. Dünyadaki bütün paralar e, altına çıpalanmaktan vazgeçmişlerdi. Altın para kalkmıştı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. E, sadece dolar kendini altına çıpalamıştı. E, bir ons altın otuz beş dolar diye bir e, bağlantı kurulmuştu. Altın frank da doların içerisindeki altın gramajıyla frankın içerisindeki altın gramajı eşleştirilmiş.
Bir altın frank eşittir sıfır nokta seksen sekiz dolar gibi bir korelasyon yapılmıştı. Bu o tarihten bugüne bu korelasyon üzerinden yürüyor. Hatta oradan da indirimler yapılmış. Ama o dönemde bir ons altın otuz beş dolarken bugün bin dokuz yüz dolarlara çıktı. iki bin doları aştı.
Yani güncellenmeyen para üzerinden biz para alıyoruz.
Evet. Güncellenmeyen bir para üzerinden, bir hesap üzerinden bu parayı alıyoruz. Tabii düşük bir para alıyoruz. Yani dokuz milyar dolar alacağımıza üç yüz milyon dolar falan alıyoruz yıllık.
Bu yazıyı yazdın. Cihat Yaycı da bu yazıyı yazmıştı. Benzer ifadeler kullanmıştı. Peki buna devlet bir cevap verdi mi? Yani en azından devletin ilgili makamları ya burada çok büyük bir zarar ediyoruz aslında, kazanmamız gereken para daha fazla. Kanala bile gerek yok. Zaten biz Boğaz'dan geçirsek bu paraları alsak inanılmaz paralar kazanırız demediler mi?
Demediler, duymazdan geldiler ama bu yazı yazıldıktan sonra artık bu projeyi savunanlar Boğaz'dan para almıyoruz, kanal yapacağız, para alacağız söylemini bıraktılar. Başka gerekçeler ileri sürdüler. Mustafa Kemal Atatürk bu İkinci Dünya Savaşı gelirken diğer Balkan ülkelerinin, İngilizlerin, Yunanlıların bileğini bükmüş, muazzam bir sözleşme yapmış, MONTRÖ Sözleşmesi. Ve buradan çok ciddi bir ücret koymuş. Ruslar buna Alman gemileri Karadeniz'e çıkamasın diye razı olmak zorunda kalmışlar. İngilizler buna işte Alman gemileri Karadeniz'e giremesin diye razı olmak zorunda kalmışlar. Yani böyle tam yerinde böyle cuk oturtmuş. Ama daha sonra gelen iktidar ve o dönemde bu para alınmış. O dönemde de büyük para. Bu para alınmış, tıkır tıkır ödenmiş. Bu para özellikle on iki Eylül ihtilalinden sonra kurulan hükümetler tarafından alınmamış, tavsatılmış. Bugün de tavsamış vaziyette alınıyor. Ama hakkı olan para alınsa, yani yıllık dokuz milyar dolar böyle MONTRÖ Sözleşmesi'yle imzalanmış kapı gibi hakkımız. Orada bütün hükümdarların ismi var. İngiltere, Japonya, Fransa hepsi var. Bu para alınsa zaten kanal yapmaya, masraf yapmaya, yatırım yapmaya falan gerek. Eğer dert para kazanmaksa. Şimdi bunu bir kenara koyalım. İkinci aşama, efendim dediler boğazlar çok tehlikeli, boğazlardan gemiler geçiyor, kazalar oluyor, işte Independent örneğini verdiler. Ondan sonra bu en son yalıya çarpan bir gemi vardı, onun örneğini verdiler falan filan. Biz boğaza alternatif bir su yolu yapacağız. Oradan geçen gemiler kaza yapmayacaklar. Kaza yapmayacakları için İstanbul'un öncelikle emniyetini konuşuyoruz dediler. Konuyu para dışına çıkarttılar. Ben de onların ÇED raporunu satır satır okumuştum. Ciddi bir şey var mı içinde diye. ÇED raporunda bunlar kaza istatistiklerine kıyaslayarak İstanbul Boğazı'nın tehlikeli olduğunu ispatlamaya çalışmışlar. Ama sanırım bunu yapan ya matematik dersinden sınıfta kalmış bir arkadaştı yahut da göstermek istemedi. Bir hesap yaparken böyle bir boğazdan geçen gemi başına kaza ölçülür. Yani kaç bin gemi geçmiş, kaç kaza olmuş.
E, bu hesap yapıldığı zaman İstanbul Boğazı'nın yapılacak kanala benzer olan işte Süveyş, Kiel ve Panama kanallarından çok daha tehlikesiz olduğunu çok açık ve net ortaya koyuyor. Yani Boğaz çok daha emniyetli bir kanala göre. Bu da dünyadaki kanallarda mevcut kazalarla karşılaştırıldığı zaman ortaya çıkıyor. Yani o iddia da çöküyor. İki, Boğaz'da bir kaza olduğu zaman Boğaz çok geniş. En dar yeri yedi yüz metre. Yani sizin yapacağınız e, kanal öyle çizgi filmlerde görüldüğü gibi devasa bir kanal olmayacak. yüz elli metre diyorlar. İşte yetmiş metre genişliğindeki bir geminin sağında otuz kırk metre, solunda otuz kırk metre kalacak diyor demektir. Bir geminin bir kere kendi e, motorlarıyla o kanaldan geçmesi mümkün değil. İki, bir kaza, sabotaj ya da arıza olduğu zaman o kanal kesin tıkanır. Şimdi bu kaza işi de çökünce, bu, bu iddia da çökünce ellerinde son bir şey kaldı. Benim ilk dediğime geldi. Bunlar burada rant yaratmaya çalışıyorlar demiştim. Bunun bir rant projesi olduğunu, kenti güzelleştireceğini, etrafına işte yeşillikler, büyük binalar, rezidanslar, A V M'ler, yat limanları falan yapılacağını söylemeye başladılar. Onun da içi boştur. Burada, bunu da herhalde ilk defa senin programında konuşuyoruz. Burada bir rant projesi de çıkmaz. Bakın bu tip kanallar endüstriyel bölgelerdir. Böyle cebin, pencerenizin yüz metre, yüz elli metre ötesinden devasa bir tankerin geçtiğini, onun motor gürültüsünü, sirenini, baca gazlarını falan düşünün. Etrafında hareket eden lokomotif benzeri e, şeyle, ekipmanları düşünün. Yani bunlar çok gürültülü, kirli endüstriyel bölgeler. Endüstriyel bölgelerin yanında da rant projeleri olmaz. Bunu kendi şehrinizden düşünün. Yani endüstri bölgelerinin yanında genellikle düşük profilli, az gelirli, fakir insanların oturduğu değersiz evler olur. Böyle kimse gidip de lüks villasını sanayinin dibine koymaz. Veya bir limanı düşünün, konteyner indirme bindirme limanını düşünün, oradaki gürültüyü, patırtıyı düşünün. Kimse gidip de konteyner limanının dibine villa dikmez, rezidans dikmez. Dolayısıyla bunun,
Peki nedir abi o zaman? Madem öyle burası bir e, rant projesi de değil. Ne, ne projesi o zaman bu?
ya burada yapmaya çalıştıkları şey şu, e, iktidarın Türkiye'ye biliyorsun e, Merkez Bankası'nın rezervleri eksi. Bunların yap işlet devret projeleriyle ülkeye dolar sokma, döviz sokma gibi bir e, çabaları var. Bunlar muhtemelen diğer dolar karşılığında, çünkü o kadarlık bir harcama olacak. Diyelim ki Çinli bir firma gelecek, Türkiye'ye elli altmış milyar dolar getirecek, orada bu işleri yapacak. Bu sıcak parayla ekonomiyi çevirecekler. Diğer yap işlet devlet projelerinde de böyle yapıyorlar. Devlet borçlanmıyor, devlet kefil oluyor. Şirketler gidiyor yurt dışından borçlanıyor veya yurt dışından yabancı yatırımcı para getiriyor.
Ama Tamam, ekonomi boyutu böyle de bir de askeri boyutu var. Yani şimdi öyle bir sıkıntılı durum ki şimdi burayı açtığınız zaman neredeyse Marmara'yı koruyamayacak, Trakya'yı koruyamayacak bir duruma geliyoruz. Bunu bütün askerler konuşuyor, anlatıyor. Bütün strateji bilenler anlatıyor.
Şimdi,
Nedir o zaman yani para için, rant için toprağı kaybedebilecek bir tehlikeyle karşı karşıya kalmanın mantığı nedir yani?
şimdi İstanbul'un Avrupa yakası bir adaya dönüşecek. Dört yanı denizle çevrili bir ada inşa edecek. Bu adanın depremde veya askeri bir operasyonda veya bir e, işte ne bileyim terör olayında boşaltılması, güvenliğinin sağlanması başlı başına bir problem olacak. İki, Türkiye'deki askeri güçlerin Boğaz'ı açtıktan sonra bu kanalı da aşarak Trakya'ya müdahale etmesi daha zor olacak. Çünkü eninde sonunda bu kanal böyle çok büyük köprülerle falan geçilmesi gerekecek. Yani bağlantıyı kesiyorsun, bir boğazı yapıyorsun, boğazın üzerine de köprüler veya altına tüneller yapman gerekecek. Dolayısıyla bunun askeri yönü tabii benim şeyim değil, uzmanlık alanım değil. Askeri yönde çok ciddi bir sıkıntı olabileceği aşikar. Çevre yönünde bir facia olacağı muhakkak. Bunu bütün uzmanlar söylüyor. Yani bizim gibi hani çevre uzmanı olmayan ama çevreyi takip eden insanlar da bunu çok rahat anlayabilecektir. Yani bu iş sonucunda bir iktisadi ve ekolojik faciaya dönüşecektir. Sonra biri gene çıkar der ki ya kandırıldık, Allah affedersin, İstanbul'a kötülük ettik der ama ondan sonra bir faydası olmaz.